Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cinli Ev videosunu izleyeceğiz. Gerçek bir olay bu arada, izlenmiş bir olay, çekilmiş bir olay. Şimdi videomuza başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve başlıyoruz.
Sizinle konuşmuştuk ama.
Girin.
Baksanıza abi. Nasıl bir şey ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçin.
Kadın da bir değişik. Tövbe.
Pardon. Evi dolaşabilme imkanımız var mı?
Geçin şöyle dolaşın.
Odaları gezebilir miyiz?
Gezin.
Bakın arkadaşlar, odaları gezmemin amacı da şu.
Eve baksana abi. Bu ne oğlum?
Sadece hani evde kimsenin olmadığını göstermek amaçlı gezeceğim.
Baksana abi, adam bile nasıl korkuyor, nefese bak.
Ve şöyle ağır ağır. Işıkları açsana Yasin ışık. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle
Baksana abi, burada şimdi kim nasıl korkmasın ya?
geziniyorum. Şöyle ağır ağır.
Kadın da bir değişik ya.
Şurada lavabom var. Şöyle lavabo. Burası da lavabo. Burayı da aç bakayım.
Burası bir balkon galiba.
Aç bakayım bir. Aynen.
Abi burada çamaşırlar falan var. Girmeyesek girmesek.
Aynen, buraya giremedim. Yanlış anlaşıldı. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi buraları gezdik. Alt kata da girebilir miyiz?
Biraz bekleyin ya.
Niye?
Biraz gelin böyle.
Ha, tamam. Tamam, geçelim. Geç Yasin önden.
Bak kadın bir şeyler çeviriyor reis. Yani hangi gelin oturun değişik değişik. Geç geç diyor, Allah Allah. Tövbe estağfurullah, Allahu ekber.
Şimdilik. Evet arkadaşlar, ışığı falan yanımıza almıştık. Çünkü bahçede ışık falan yoktu. Yani yanlış anlaşılmasın. Bu kamerayı nereye koyabiliriz?
Ya şuraya olur mu abi?
Ne?
Şurası.
Yok, orada durmaz. Mümkün değil. Şu tabureyi versene Yasin be.
Tabii.
Tabureyi alabiliriz değil mi? Sıkıntı yok.
Tabii tamam.
Bismillah.
Nereye koyacağım bunu? Şöyle mi koyayım?
Aynen şöyle koy. Direkt şöyle yerleştirelim abi. Bir dakika.
Sarsılmaz değil mi öyle?
Yok yok, sarsılmaz. Şöyle.
Beni görmeyecekler değil mi?
Yasin bir çekil bakayım. Yok yok, görmezler görmezler. Biz sizi sansürleyeceğiz. Gönlünüz rahat olsun. Öncelikle selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şöyle hafif yapalım. Tamamdır. <sighs> Evet, biz sizle sosyal medya üstünden konuşmuştuk.
Abi ışıkları örtmedim ama sıkıntı olur mu? Işıkları açık bıraktım ama.
Işık sevmezler. Işığı örtün.
Kim sevmez?
Siz orayı karıştırmayın. Siz örtün ışığı.
Baksana abi, kadında bir şeyler var abi.
İyisiniz değil mi?
Kadın strese giriyor ya.
İyi.
Hı. Şimdi biz sosyal medya üstünden sizinle konuşmuştuk. Birkaç arkadaş sizinle konuşmamızı önermişti bize. Biz de onun için geldik.
Tamam.
Şimdi söylenenler gerçeklik payı var mı? Biz bunları öğrenmek için gelmiştik ama. Şimdi bu sizin bir cinle evli olduğunuzu söylüyorlar. Bu doğru mu?
Kim dedi?
Biz isim veremiyoruz burada. Sadece söylenenlerin gerçeklik payı var mı yok mu? Biz bunun için geldik sadece.
Kimse inanmıyor.
Neye inanmıyor?
Kimse inanmıyor. Ben evliyim.
Tamam, biz zaten varlıklarına inanıyoruz. Bunun bizim buna karşı bir şeyimiz yok.
Baksana abi, adam kadın strese giriyor. Böyle bir şey mi var ya?
Hani biz cinlerin varlıklarına her zaman inanıyoruz.
Baksana abi.
Biz kendi yaşadıklarımızla belli. Video kayıt altına da alıyoruz bazı gördüğümüz şeyleri. Şimdi siz diyorsunuz ki ben evliyim diyorsunuz. Bir dakika, şurada görüntü gitti gibi kamerada. Heh. Siz diyorsunuz ki şimdi ben evliyim diyorsunuz.
Görmeyecek değil mi?
Yok yok, görmez. <laughs> Rahat olabilirsiniz. Şimdi siz ben evliyim diyorsunuz.
Peki yaşınızı öğrenebilir miyiz?
40. 40 yani. Var yok.
Peki çok sıkıntılar yaşadınız mı?
Yaşadım. İnanmıyorlar bana. Bu köyde bana inanmıyorlar. Hiç kimse inanmıyor.
<laughs> Neden inanmıyor?
Beni deli sanıyorlar. Birazdan görürsünüz.
Yani birazdan neyi göreceğiz? Bunu anlamadım.
Siz bana inanacaksınız. Ben bu evde şahit olacaksınız birçok şeye.
Anladım.
Baksana abi, kadın delirmiş ya.
Peki ismini öğrenebilir miyiz?
Psikolojik sorun var ya.
Evli olduğunuz kişinin.
İsmini söyleme.
Neden?
Söyledim. İstemiyorlar. Yakasa bilir misiniz? Yakasa.
Evet.
Bilir misiniz?
Evet.
Uyku uyanıklık hali.
Evet.
O ara işte. O ara evlendik.
Her şey o zaman oldu yani.
Her şey o zaman oldu.
Peki hatırlıyor musunuz nasıl olduğunu?
Beni aldılar. Götürdüler. Düğün yaptılar bana. Davullu, zurnalı. Hayatımda ben öyle bir düğün görmedim.
Siz diyorsunuz ki şimdi ben onların alimlerine geçtim. Diyorsunuz ki ben bunlarla
Geçtim, geçtim. Kimse inanmıyor bana. Geçtim diyorum ya.
hepsi uykuyla, yani yakaza aleminde oldu her şey.
Evet. Evet.
Anladım. Biz yakaza alemine de inanıyoruz. Yani böyle bir inançsızlığımız yok çok şükür. Biz cinlerin varlığına falan her zaman inanan insanlarız. Yani Müslümanız sonuçta. Elhamdülillah. Şimdi siz diyorsunuz ki biz evlendik.
Ama baksana ben korktum ya.
Peki çocuğunuz var mı?
Var. Çok güzel bir çocuğum var.
Kız mı erkek mi?
Kız.
Kız kaç yaşında?
<sighs> 2, 3.
Şu an burada mı peki?
Burada sizi izliyor.
Nerede?
Bizi izliyor.
Sizi izliyor.
Nerede izliyor?
Hocam da izliyor sizi. Bana yemek yapıyor.
Yemek mi yapıyor?
Evet. Benim yemek saatim geliyor.
Peki
<clears throat> Allah Allah. Yemeği kaçta yiyorsunuz?
Yemek saatim geliyor. Bak.
abi
Baksana abi.
Bak.
iki tane saat var.
Bir dakika, kamerayı şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Beni bekliyorlar. Ben yemek yiyeceğim.
Şöyle göstereyim. Diğer saatte bu şekilde nedense. 2 saatte yan yana.
Yemek yiyeceğim ben.
Şöyle dışarıyı da göstereyim arkadaşlar. Bakın normalde gece yani.
Mahalle bile ıssız abi. Bu ne ya?
Siz bir şey soracağım size. Sizin yani yemek saatleriniz normalde bu mu?
Evet.
Yani siz 4 senedir 5 senedir mi bu şekilde yemek yiyorsunuz?
Evet. O ne zaman isterse ben yemeğimi yerim.
He.
Saat verir bana. Şu saatte. Ben o saatte yerim. Hep saati gözetlerim.
Yani
Hep bakarım saate. Saatim geliyor mu? Gelmiyor mu?
bu saat sürekli değişiyor mu yoksa hep böyle mi?
Değişiyor. Ben görüyorum değiştiğini.
Ama saat bizde doğru gözüküyor.
Saat çalışmıyor.
Ben görüyorum. Birazdan saatim gelecek.
Abi gördün değil mi onu?
Gideceğim, yemeğimi yiyeceğim.
Aa, abi bu evler. Abi insanlar kafayı yemiş ya. Tövbe estağfurullah.
Siz ne istiyorsunuz?
Biz sadece sizin yaşadıklarınızı öğrenmek için geldik buraya.
Aynen biz hiçbir şey istemiyoruz. Ne çay istiyoruz ne yemek istiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz. Biz sadece anlatılanlar doğru mu? Bunun üzerine geldik. Birkaç sorumuz var.
Ama biraz acele edin. Kıskanıyorlar.
Kim kıskanıyor?
İstemiyorlar.
Niye? Neden?
Kıskanıyorlar.
Yanlış bir şey yapmıyoruz ki.
Abi ben gerildim ya.
Kıskanıyorlar.
Ben de gerildim.
Vallahi abi çok gerildim ben ya.
Baksana abi, kadın delirmeye başladı. Çıkın gidin abi siz de ya.
Kıskandılar.
Allah Allah.
Yemeği hazır. Gel diyorlar.
Allah belanı
Ay, yemeği hazırladılar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'in.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Yemek hazır. Ben yemek yiyeceğim.
Abi.
Baksana abi, kadın delirdi ya.
Hocam beni bekliyor.
Allah tövbe estağfurullah.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bizi biraz rahat bırakın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ay, bunlar da inanmayacak bize.
Abi.
Bunlar da inanmıyorlar bize artık.
Sakin ol ya.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekran oldu arkadaşlar.
Kalk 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 Yasin. Gel.
Çok kadın yok oldu.
Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika tutamadım kamerayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kamerayı tutamadım. Bir dakika bakın arkadaşlar. Bize yemin ediyorum bakın saat yine aynı şekilde duruyor. Diğer saat de aynı şekilde duruyor. Ve zaten köylüler de demişti ki akıl rahatsızlığı falan yerinde değil.
Baksanıza abi.
Evet hareketleri öyle ama gerçekten biz varlığına inandık. Yani yanında varlığı olduğuna inandık ve bakın şu fotoğrafı göstermeyelim ama. Neyse hani.
Abi ben çok tırstım ya.
Çok görüntü vermiyor. Ben çok korkuyorum şu an.
Abi nerede bu?
Ve evde şu an önümüzden gitti. Nereye gittiğini de anlamadım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Kapıyı da örtmüş.
Bakın arkadaşlar kapı da açık.
Baksana abi, kadın yok oldu.
Dış kapı da açık.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve bu eve bakıp hemen çıkacağım. Tövbe yarabbi tövbe estağfurullah tövbe. Şöyle çeksen odayı bir de.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bakın arkadaşlar oda boş. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Arkadaşlar şimdi ben buraya gireceğim. Burada ben ilk geldiğimde odayı gezdiğimiz zaman buradaki şu aynayı almak istiyorum.
Ritüel mi yapacaksın abi?
Hayır, daha farklı bir şey yapacağım.
Destur sal destur. Ne yapayım?
Görmek istiyorum.
Alayım mı?
Al.
Destur sal destur.
Al Yasin. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Aynayı almamın sebebi şu. Tekrar geri bırakacağım aynayı. Görüntü göstermeye çalışacağım.
Şu an görüntü göstermeye çalışacağım.
Kapı nasıl kapandı lan?
Bakalım inşallah olursa. Ve buradan ses gelmişti az önce de. Şöyle girelim buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Versene Yasin ışığı. Tam görüntü alamıyorum.
Ay vallahi yazık insanlar ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Diğer feneri de yaksana bakın.
Allah göstermesin.
Arkadaşlar burada tabak kırıntısı mı ne sesi gelmişti. Aynen de burada tabak kırılmış.
Abi benim fenerin gücü yine gitmiş.
Bak şimdi burayı açıyorum. Arkadaşlar şöyle çekeyim.
Kadın nereye gitti ya?
Girelim abi bu saatten sonra. Nereye gitti kadın yok?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada iç çamaşırlar var. Onları çekmek istemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. O yüzden Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani aslında.
Köyde sadece sokak lambaları yanıyor. Başka hiçbir yerde ışık yok.
Aynen öyle görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece sokak lambaları yanıyor, ışık yanmıyor köyde. Devam edelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korkunç ya.
Bakın tekrar buraya bakıyorum arkadaşlar. Yani evde kimsenin olmadığını görün diye tekrar buraya bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar geliyorum buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi buraya bakacağım.
Kadın yok olmuş abi, baksana ya.
Şöyle geliyorum arkadaşlar.
Aa abi burada da varmış abi.
Aynen burada da ayna varmış bak. Benim direkt kafam lavabodaki aynaya gitmiş. Gel devam edelim. Aldık bir kere aynayı.
Bu ne ki?
Ne?
Bu.
Bakayım bir. Bak bakalım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi Kur'an bu.
Aynen.
Allah Kur'an-ı Kerim.
Bismillah.
Kadınla ne işi var abi bunun?
Aynen. Bilmiyorum ki. 4-5 sene bir şey dedi. Ama 4-5 sene önce almış olsa bilmiyorum Yasin. Kafam şu an çok karıştı. Ve çok karışık görüyorsunuz arkadaşlar. Elektrikler de yanmıyor. Her türlü deneyebiliriz yani.
Abi baksana, bunlar delirdi ya. Psikolojik sorun yaşayacaklar Allah'ım yarabbim.
Bakın. Elektrikler hiçbir türlü yanmıyor. Şimdi gelelim buraya abi. Buraya bakıyoruz. Evet arkadaşlar, buralarda boş. Şurası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dolaplara bakalım mı?
Yok yok. Eşyaları karıştırmaya gerek var mı? Yok.
Tamam abi sen bilirsin.
Ya yanlış olur. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, biz şimdi ilk buraya girdiğimizde hatırlarsanız biz burada odaları dolanırken Yasin'e hani evin boş olduğunu göstermek için odaları dolanırken bize dedi ki biz hani ben sorduğumda aşağıya inebilir miyiz diye.
Gördünüz mü?
Hani burası aşağı iniyor.
Bize hayır dedi. Orayı ne yapacaksınız dedi. Gelin dedi odaya dedi.
Abi baksana adam bile korkuyor ya.
Yani neden inmemizi istemedi? Onun için ben de merak ediyorum şu an. Ve bu aynayı da onun için aldım. Bu aynayla da aşağıda bakayım bir şeyler deneyeceğim. Eğer olursa. Arkadaşlar zaten herkes biliyor Yasin. Aynalar bunların kapılarıdır. Tamam mı?
Aynen abi. Ama biraz da tehlikeli değil mi abi?
Ya aşağıdan inmemin amacı şu. Yani şimdi bu ev tek katlı. Bunun alt katını bildiğin bodrum.
Bodrum'muş.
Yani böyle yerlerde denersek bir şeyler yakalayabiliriz. Yani pis olan yerlerde genelde gözüktükleri için.
Tabii.
Abo bu ne abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kapı da açık aşağıda.
oğlum?
Aynen. Şimdi aşağıya ayrı ayrı inelim Yasin gel.
Çok fena.
Devam et.
Abi önden insene sen. Ben mi ineyim?
Nedir? Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten hemen santim arkandayım ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Rahat ol. Ve merdivenler gerçekten çok küçük ve dar. Şöyle göstereyim burayı da arkadaşlar. Gerçekten dar burası. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahu Ekber.
Tövbe estağfurullah.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye girelim?
Abi bu ne böyle ya?
Arkadaşlara bakın. Gerçekten şuraya girmek istiyorum. Fakat ayaklarıma bakın. Çorap var. En fazla buraya kadar gelebiliyorum. Yani ben de girmek isterim.
Abi fare ölmüş burada.
Aynen burada fare dönmüş. Görüyorsunuz.
Ne abi böyle bir ölüm şekli mi? O kafasını oymuşlar bildiğin bunu.
Bir dakika, bir dakika, ışık kaydı. Şuraya gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle gelin. Burası dışarısı herhalde. Orası, şurası dışarısı arkadaşlar. Buradan şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yaptım abi aynen. Aynayı çarptım sonra.
Gir Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar şu an bu odaya da geldik. Ve hani aslında diğer tarafta yapacaktım ben. Diğer tarafta yapamadım. Neden yapamadım? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Diğer tarafta yapamamamın sebebi şu. Diğer tarafta şey giyemiyorum. Siz söyleyin. Terlik veya ayakkabı giyemediğim için ben de buraya girdim. Burada baktım halı gibi bir şey var. Burada baktım halı gibi bir şey olduğu için rahatça burada yapabilirim diyorum ve sözü Yasin'e bırakıyorum.
Baksana. Abi ilginç ya. Vallahi billahi. Buraya hocaların gelmesi lazım.
Şöyle kapıyı da örtelim.
Bu atılması lazım abi bu cinin buradan.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Yasin.
Ne yapacağım abi ben?
<clears throat> Şimdi ilk ışığı al.
Bu ışığı al. Bunu ver bana.
Şunu kap. Bu zaten yanmıyor abi.
Aynen. Olsun, sen yine de ver bana. Bismillah diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Duydun mu sesi? Merdivenden ses geldi. Fark ettin mi? Şimdi kaldır.
Tövbe Allah'ım ya.
Evet.
İyi mi abi?
Şu şekil. Tamam. İyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika. Bunu. Ses duydun mu?
Duydum abi.
Bize ne göstermeye çalışıyor ya?
Abi ses var.
Sakin ol Yasin, kıpırdama.
Sana abi bu ne ya?
Abi ses geliyor.
Sakin ol. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ne oldu?
O neydi lan?
Abi.
Oğlum kadın arkamdaydı, görmedin mi lan?
Hayır abi, ben bir şey görmedim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sana abi adam nasıl korkuyor ya?
Sakin olacağım mı Yasin? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çık Yasin, çık buradan, çık. Ver ışığı, ver ışığı bana, ver ışığı bana. Ver ışığı. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum burada terlik yoktu lan, terlik gelmiş buraya.
Şaka mı abi bu?
Yemin ederim burada terlik yoktu.
Abi nasıl bir şey, kadın orada bir adamın arkasına
Bismillahirrahmanirrahim.
Çık hemen.
baktı ya, gördük ya.
Yavaş yavaş.
Abi vallahi yazık insan olma ya vallahi billahi.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi çağır buraya bir hoca gelmesi lazım. Sabahın köründe gelmesi lazım buraya. Allah değişik ya. Çıkma abi, çıkma abi, kaybol.
Gel Yasin. Allah! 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Kadın dedim. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Çık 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 kapat.
Oo, ben korktum ya.
Aç aç aç. Çabuk aç. Çabuk aç, çabuk çabuk aç lan. Çabuk aç lan, çabuk aç. Çabuk Yasin, Allah aşkına çabuk aç. Çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama çok korkunçtu değil mi? <laughs> Yine video gelecek.